Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Sağ çocuğuma ne doğru?
Yok yok, hayır.
Hayır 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 hayır.
Devam edelim.
Hayır.
Teşekkürler, devam edelim.
Hadi yürü. Yürü.
Vatandaşın hatrını sordu, beklemediği tepkiyle karşılaştı.
Sağ çocuğuma ne doğru?
Yok yok, hayır.
Hayır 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 hayır.
Devam edelim.
Hayır.
Teşekkürler, devam edelim.
Hadi yürü. Yürü.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Çorum'da önce organize sanayi bölgesini ziyaret etti. Ardından sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve muhtarlarla bir araya geldi.
Güzel bir partimiz var.
Hem de nasıl güzel.
Kılıçdaroğlu sokakta gezdiği sırada yanında çocukları da bulunan bir vatandaşa selam vererek yaklaştı.
Sağ çocuğuma ne doğru?
Yok yok, hayır.
Hayır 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 hayır.
Devam edelim.
Hayır.
Teşekkürler, devam edelim.
Hadi yürü. Yürü.
Kılıçdaroğlu'nun hatırını sorduğu kadın bu şekilde tepki verdi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Sağ çocuğuma ne doğru?
Yok yok, hayır.
Hayır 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 hayır.
Devam edelim.
Hayır.
Teşekkürler, devam edelim.
Hadi yürü. Yürü.
Beklemediği bir tepkiyle karşılaşan C H P lideri ve beraberindekiler daha sonra esnaf ziyaretlerine devam etti.
İnsanı insan yapacak bütün değerleri bir utanmaz kadın, bir rezil kadın alaşağı ediyor ve Sayın Kılıçdaroğlu'na e, git buradan deyip o çocuğuma dokunma diyor. Asıl sen o çocuğa dokunmaman lazım. Asıl bu devlet devlet olsa o çocuğu senden alması lazım. Çünkü böyle bir rezil kadın e, o, çocuğa, o çocuğu gayri insani ne kadar değer varsa onu yetiştirecek.
O çocuğu büyütmemeli, değil mi?
Bu çocuğa, bu kadının, bu rezil kadının, bu utanmaz kadının bu çocuğa doğru bir şey
Örnek vereyim. Bir Silivri dedik. Adının önünde ne kadar T C takısı olan varsa cevap verdi. T C ne be? T C girdabına düştük resmen diyor mesela. Ee, Salih Müslim'in
Gösterebilirsin kamerayı oradan istediğin karşıdaki kameraya.
e, Salih Müslim'in oğlu e, vefat etmiş. Onun üzerine e, başsağlığı mesajı yayınlıyor ve şöyle diyor. Bir liderin oğlu vatanı için can veriyorsa o halk mutlaka kazanacaktır. Kürt halkının başı sağ olsun. Salih Müslim biliyorsunuz Y P G'nin o dönem lideri.
Bu P K K'nın yöneticisi.
Şimdi e, bu Radikal'de yazdığı dönem. Ondan sonra e, on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra devlet operasyon yapıyor. İşte bizim gibi yazarlar e, yalnız bırakılmalarına rağmen yüksek sesle karşı çıkıyor FETÖ'ye karşı. İsmail Saymaz yine e, şöyle göstereyim. Fethullah Gülen'i densiz bir manken eskisiyle vurmaya çalışıyorlar. Sosyal medyada bulabilir izleyicilerimiz. Bu kadar ciddiyetsizlik olmaz. Bu Gülen'i savundu. Samanyolu grubunun uydudan çıkarılması antidemokratik olduğu kadar yüzlerce meslektaşın da işsiz kalması demek, bu hak değil. Kanal Türk grubuna yapılan muamele ortaçağ zorbalığıdır.
Hem cemaatin bankasına el koy, hem cemaat yasal hakkını kullanıp yargıda itiraz edince kaos çıkarıyor de. Bunu okudum pardon. E, Fethullah Gülen'e beddua ettiği için halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçundan e, dava açılmış. Beddua suç değildir. Buna dair onlarca karar.
Bunu İsmail mi diyor bunların hepsi?
Fethullah'ın tabii tabii. Bir de biliyorsunuz e, biraz önce konuştuk. Tarafın tetikçisi e, dedi bana. Bunu deyince bir ürktüm. Neden biliyor musun? Tarafın tetikçisi dediği herkesle kanka olmuş.